Milyonlarca memur ve emeklinin merakla beklediği zam oranları belli oldu. Memur ve memur emeklilerine yüzde üçlük sözleşme zammı yapıldı. Böylece memur ve memur emeklileri Ocak ayında toplam yedi nokta otuz altı zam alacak.
altı yüz T L yatırmanız gereken bir ücret var.
S G K ve Bağkur emeklileri ise Ocak ayında yüzde sekiz nokta otuz altı zam alacak. Yeni zam oranlarıyla en düşük işçi emeklisinin maaşı aylık beş virgül yetmiş beş enflasyon zammıyla bin üç yüz otuz beş liradan bin dört yüz kırk yedi liraya yükseldi. En düşük esnaf emeklisinin aylığı ise bin beş yüz otuz dört liradan bin altı yüz altmış iki liraya çıktı. En düşük memur maaşı üç bin sekiz yüz on iki liradan dört bin doksan iki liraya yükselecek. En düşük emekli memur aylığı da iki bin sekiz yüz on dört liradan üç bin yirmi bir liraya çıkacak. Memur ve memur emeklisi geçtiğimiz Temmuz ayında yüzde dört toplu sözleşme zammına ek olarak yüzde beş virgül yetmiş beş olarak gerçekleşen enflasyon nedeniyle yüzde bir nokta yetmiş beş oranında enflasyon farkı almıştı.
Öyle değil mi? Mesela onu söylüyorsan onu da bilmiyorum. Yani binde
Memur ve memur emeklilerine toplu sözleşme gereği iki bin yirminin ikinci altı ayı içinde yüzde dört zam yapılmıştı.